Değil mi?
Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas.
Yoksun kanka.
Get to the safe zone.
Twitch açmadı yayını hala. Sesin de gelmiyor.
Kanka. Kanka.
Bir saniye kanka.
You're clear to engage all targets. Enemy dropping into the AO. Bounty target has been marked. Kill them.
Duyuyor musun?
Duyuyorum da kanka, senin biraz sesini arttıracağım birazdan.
Tamam, duyabiliyorsun ama değil mi? Sesim geliyor.
He.
Var gel. Şuraya gitti. Zırh var burada.
Tamam, buldum şimdi.
Yeni silah gelmiş.
Yok, buradan ses alıyorum arkadan.
Kim var?
Bitti bu.
Tamam.
Zırhtayım. Anam. Nereden vurduğunu anlamadım bile. Yukarıdan bir yerden vurdu.
Oyunda bir şey var ya. Değişiklik var.
Oyun güzel ya, hoşuma gitti.
Uzi geldi ya da ben ilk defa görüyorum burada.
Şerefsiz ben nereden vurdu ya?
Solunda bir yerde.
Solda da benim zırhım yok, inemiyorum ki.
Var. Var.
He?
Al.
Aldım aldım aldım.
Tamam tamam.
Bu da her yerde olabilir ya.
Ha.
İki kişi geziyorlar ya.
Ya. Ya.
This is the Gulag. Survive and you can redeploy.
İki kişiler kanka.
Oo, görmedim bile adamların nerede olduğunu.
The fight has begun. You're up next. Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Beat them down or capture the objective.
İyi tabanca.
Going back to the front line. You earned it.
Kanka göreve geçiyorum. Varsa.
Vurmuşsun. Görev geç kanka.
I found this if you need it.
Gas is inbound. Teammate has been cleared for redeployment.
Vurmuş kanka ben de buna. Oğlum bende paket var %20. Lan oğlum Asya'ya bağlıyım ya ben hala.
Neysin?
Asya'ya bağlıyım.
Öyle mi?
Ama şey var. Yani bir sıkıntı var.
Bounty'ye geçelim kanka.
Oo, munition box buldum. Lazım mı?
Bunun için daha şimdilik bir şey yok.
Mermi falan iyi mi?
Bounty target is up. Take him down.
İşte gidiyor.
Şurada.
Friendly drop bag headed your way.
Burada. İçeride. Düşürdüm birini.
Çok az canı var.
Zırhtayım.
Tamam kalkanı malkanı yok zaten onun.
Bounty target is down. Well done.
Eline koluna sağlık kankicim.
Görevimiz tehlike kanka.
Hemen bounty var mı? Başka var. Gidelim kanka ona oynayalım.
Tamam. UAV alıp basak.
Drop alabiliriz.
UAV de alıp basak. Bounty alalım, drop'a gidelim. Drop'u çekelim. Giderken de bir tane UAV alalım arkada.
Aynen.
Bounty target.
Benim işaretim bir tanesi. Muhtemelen ya içeride ya da şey.
21 metre.
Şurada.
Buradan geliyor, sağdan alıyorum sesini.
Contract failed. You're out of time. Enemy supply choppers inbound.
Objective failed dedi.
Take them out and secure the target.
Zırhı kırık.
Most wanted target neutralized.
Bu tamam.
Well done.
Arkadaşı geliyor.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Vay.
Bitti bitti.
Tim wipe, team wipe. Başka bounty var mı? Yok. Alanın kapanması lazım. Kanka bir dakika yaptım. Yok. Twitch bağlanmıyor şey. Bilgisayar Twitch'e bağlanmıyor kanka.
Olur kanka.
Bir kapatıp açarım şeyden sonra ya. Şu oyundan sonra hızlıca.
Ground team requesting flyover.
UAV mi açtın?
UAV bastım. Ben açtım.
Tamam, çok iyi.
UAV beginning flyover.
Da var daha. İki kişi şurada var kanka.
Tamam. Onlara
Bir de sağda var.
Gas is closing.
önce şuna gidelim.
Tekliye mi gidelim? Tamam.
Tekliği vuralım.
Heh. Ona sen işaret at, bir şey yaptım ya.
Attım.
Diyecektim sana işaret.
Hı. Tekliği vuralım.
Yer değiştirdi.
UAV is out of fuel.
Benimkiler de yer değiştirdi kanka.
Attım ben tekrar.
Hmm, yok.
UAV geliyor.
Down.
Düşürdüğünü bitirdim.
Tamam. Yok, kapıdaydı.
Biri de kapıdaydı ya. Yaklaşıyorum sana.
Görmeye çalışıyorum şu an.
Kapıdaydı kanka.
Yok kanka, kaçmış. Yanaştım.
Yanaş, arkandayım, 20 metre var.
Şeyde görünmüyor. Burada. Duydum sesini ama herhalde bu ghost olmayan kanka.
Ghost olan ya bu. Görükmüyor.
Şey olan ya, biz ghost olmayanı vurduk.
Yok. Ne oldu?
Şey, helikopter düştü.
Kanka. Şöyle yapalım. Kanlara
30 metre kanka şey.
bakalım.
Bu burada bir yerde kanka. Bu yem atıyor.
İçeride bir yerde ya.
İzliyor ha bunu. Ses alıyor.
Bunlar ayrıydı kanka.
Kanka buradaki nereye gitti? Buranla. Ulan üçünü de mi sen vurdun? Nasıl oluyor lan o?
Kanka iki vurdum burada iki.
Bunlara sıkan?
Bunlara kimse sıkmadı ki.
Allied UAV overhead.
Emin misin?
Hı hı.
Oğlum burada.
Açtım UAV'yi. Bir tane daha UAV aldım kanka yerden.
Aç ya direkt.
Şurada adam var.
This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover.
Başka basılacak bir şey var mı oğlum?
Yok galiba ya.
Nasıl? Zırh çantan var mı?
Kanka şey. Çantam ben tam her şeyim var. Oynayalım hadi.
Oyunu.
İşaretimde adam var. İkiye bölündü onlara.
UAV is out of fuel.
Nerede?
Returning to resupply.
Hala biri işaretimde. Bu tarafa bakıyor olması lazım. Keskin nişancı bakıyor. Keskin nişancı bakıyor karşıdan.
Nerede lan?
O taraftan kanka.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
South east.
Şu şeyden mi ikili büyük bir boktan bir bina var orada.
Bak şuradan bakıyor.
He he, orada bir şeyden bir bina vardı. O buna bakıyor ya. Kanka şu.
Çatıda adam. Çatıda çatıda çatıda.
Enemy UAV overhead.
Bitirdim onu direkt.
Tamam oynadım ben.
Geldim arkandayım. Yukarıya mı çıktın?
Aha gel gel.
Heh. Oğlum ben ne oynuyorum lan bugün?
Kanka ödüm. Ben varım da ondan. Oyun düzelmiş ya. Yani bence öyle bir şeyler oyun. Oyun çok güzelleş.
Ya da biz Asya'da ya da Asya'da oynuyoruz diye böyle kanka bilmiyorum. Ya ben Asya'da oynuyorum.
Yok ben yok kanka.
Sen de benle mi girdin acaba?
Yok Avrupa'dayım kanka, sen bana bağlan.
Got gas moving in.
Tamam, burada işimize yarar bir şey yok. UAV açtım kanka tekrar.
Allied UAV overhead.
Tamam, arkadan bir adam sıkıyor diyecektim tam.
Şurada adam var.
Lan iki tane daha ne oldu? Ay baba.
Kanka ona tıklamışlar ya. Başka?
Karşıdan ha.
İşaretlemiş şurada adam var. Bizim de onu oynamamız lazım. İşaretledim tekrar.
Nereye oynayalım?
Oğlum buraya koşuyor olması lazım.
Tepeye mi oynayalım ona?
İşaretimi oynayalım. Vuralım onu.
Tamam oynuyoruz.
Ha, tek görünüyor. Markette kanka markette koş. Arkadaşını kaldırdı bak.
Ora koptu kanka, emin misin? Araba geldi Ego.
Araba geldi, araba geldi.
İçeri gir. Adam var 35 metrede. Oğlum adamını
Adam geliyor buradan. Geldi.
düşürdüm Ego.
Düşürdün mü?
Ego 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 Ego. Zırhsızdım ya kanka.
Tam tut.
Gelen var. İyi yetiştin kanka lan.
Hemen arkandaydım kanka ya.
Oysa durumumuz kötüydü ha. Bir dakika kanka, şarjör değiştiriyor. Biraz geç değiştiriyor.
Değiştir, değiştir, değiştir. Adamlar görünmüyor şu an.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Oğlum ne kayıt ettim oyunu ne bir şey. Bu tarafta ayak sesi var.
Vur, bir tane kaldı, biri düştü. Yapma, ikimiz de mi düştü? Vurdun mu kanka? Direkt beni çağırabilirsin hemen orada markette. Hemen malzememe ineyim. Ayak sesi var. Öbürünün kiti var. Oyna oyna. Ölmüş.
Her yerde şey dolu. Adam var ama hala burada galiba.
Ben malzememe ineyim de bir kanka.
Final deployment is loading up. Finish the light.
Ayak sesi kalmış olabilir mi?
Gas is inbound. Allied UAV overhead.
Bu evi al bas kanka.
Bastım, bastım, bastım. Burada da bir sürü şeyler var. Alacağım bir şey varsa.
Kanka benim şimdi benim kötü olan yanım.
Ghost değilsin.
Hah. Bilgini arz ederim bu konuyu.
Friendly drop bag headed your way.
Al kanka artık Ghost'sun.
Drop mu çektin? Drop mu çektin? Vallahi kanka bravo.
Kanka drop çektim 14.000 var. UAV aldım bastım. Self kit aldım bastım. Self kit aldım. Bir tane daha UAV aldım.
Alan geliyor. Buradan oynuyor. Bu taraftan oynasaydın keşke.
Aynı yere çıkıyor.
Oğlum oyun çok akıcı olmuş ha.
Ha onu demek istedim ya.
Yani bir FPS artış yok da oyun aşırı akıcı olmuş.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Bu ne?
Kanka FPS de düzelmiş. Bu ne lan? Yok kral kanka o bize gelmez.
Less than 25 targets remain.
Aa, ön binayı oynayalım.
Win geliyor ha.
Oğlum bir de kayıt etmedim. Yayın da açmadık. Anasını satayım ya. Yavaş. İçeride adam var. İçeride değil, karşıda. Şurada bir yerde kanka 50 metre.
44 metre.
36 metre. 3 kişi.
Binadalar ya.
3 kişi hala.
Enemy UAV overhead.
UAV açıyorlar.
Şurada var.
Kanka bu tarafa gel. Buradan gelecek var.
Gas is moving.
Şuradan bir yerden sıktı.
There, moving.
Bunun arka tarafından sıktı kanka.
UAV var açabilirim. Tamam UAV var açabilirim. Pardon. Yanlış dedim onu.
Geliyorlar. Bura koptu.
Geliyor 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 geliyor. Kankası. Tamam team wipe team wipe team wipe.
Bitir.
Gel gel.
Orada bir tane daha bitirdim.
Gel kanka. Gel kanka içeri.
Adam var, adam var, koşuyor. Karşıya koşuyor.
Grid mark.
Ay babayım mermi bitti lan. Kanka sakin.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Yakın uzak.
Yani artık uzaktalar.
Böyle adam çağırdı.
Lan çıkmıyorum.
Adam var. Karşıda.
Grid is marked. Call for fire.
Abi, vur şunu vur vur vur. Duvarın kenarından çıkacak kanka. Başka şansı yok. Kendimi kaldırıyorum. Ah be atma o C4'ü ya.
Victory rests on your shoulders.
Yetişemedim kanka.
Nein! Keep fighting.
Kanka yetişemedim ya.
O C4'ü atmasaydı kendimi kaldırıyordum ya. Kitim vardı. Tamam kanka sen oyna ben bilgisayarı bir kapatıp açayım ya.
Kapatma kanka. Şu durumda nereye gidiyorsun?
Ha şey mi? Yardımcı mı oluyorsun?
Aynen. Millet çatıda.
Tamam.
Oğlum sen ne zaman geldin buraya?
Kanka bu demek ki arkadaşıydı ya da içeriden geldi. E sen ha nereden gideceksin diyecektim.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
İçeri gireceğim mecbur.
Ha.
Tren geliyor kanka. Adam var içeride.
Gaz dışılar lan.
Hı hı. O tarafta aldım sesi.
Oo, let's go kanka.
Helal.
<laughs>
Sen videoyu açmadın değil mi?
Açtım ben, kaydettim kanka.
Ulan var ya. Kapatamıyorum da. Bilgisayarı da tutuyorum. Sesi siliyorum kanka.
Oyun güncelleme ve yine sen görükmüyorsun. Yeni karakter hatası, buyurun.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.